Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize afiyet, ikram ve ihsan eylesin. Bizleri doğru yoldan, iman yolundan ayırmasın. Ahir zaman fitnelerinden de muhafaza buyursun. Dua ile alakalı suallerimiz devam ediyor. Dua kader ilişkisi sual ediliyor ve duanın eceli değiştireceği, belaları uzaklaştıracağı, ömrü uzatacağı bağlamındaki sözler ne anlama gelmektedir suali var. Aziz kardeşlerim, duanın netice doğuracak bir sebep olarak görülmesi, konunun kaderle ilişkisini elbette ki akla getiriyor. Tabiat olayları sünnetullah denilen, adet-i ilahi denilen ilahi kanunlara uygun olarak meydana gelmektedir. Başka bir deyişle tabiatta ortaya çıkan her olayın mutlak manada Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği bir sebebi vardır. İnsanın fiilleri de aynı şekilde bir sebep-sonuç ilişkisi içerisinde cereyan etmektedir. Sebebi ve o sebebe bağlı olarak ortaya çıkan sonucu yaratan mutlak surette tek Halik olan Allahu Teala'dır. Dua ise bu takdirin bir parçası olarak değerlendirilmiştir. Hadis-i şeriflerde duanın belaları def edeceği, ezelde duaya bağlı olarak takdir edilmiş şeyler yine dua ile meydana geleceği ifade edilmiştir. Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle kulun yapacağı duayı bildiği için kaderini ona göre şekillendirmiştir. Burada iki ifade var. Kazayı muallak ve kazayı mübrem. Muallak dediğimiz şu kimse şu şu şekilde dua eder yahut şu şekilde sadaka verir ise ömrü şu kadar uzar. Yahut bu kimse işte yine sadaka, dua ile şu beladan, musibetten kurtulur, verecek olur ise şeklinde yazılan kadere kazayı muallak, kaderi muallak denir. Kazayı mübrem ise değişmeyen, duanın tesirinin olmadığı, sadakanın tesirinin olmadığı seçenektir diye ifade edilir. Dolayısıyla dua diğer sebepler gibi bir sebep olarak görülmektedir. Başka bir ifadeyle dua sonucunda bir değişikliğin olmasını Allahu Teala dilemişse bu değişiklik tabii olarak sebep sonuç ilişkisi içerisinde hayır veya şer olarak ortaya çıkmaktadır. Dua kulluğun gereğidir. Mutlak surette her mümin dua etmelidir. Ama dua Allah'ın meydana geleceğini ezelde takdir ettiği şeyin gerçekleşmesini önleyecek, takdir etmediği bir şeyin meydana gelmesini sağlayacak bir amel elbette ki değildir. Ama burada Cenab-ı Hak kulun başına gelecek belanın tehir edilmesini ya da küçültülmesini ya da ortadan kaldırılmasını, ömrünün uzamasını dua etmesine yahut sadaka vermesine bağlamış olup onun dua edip etmeyeceğini de bilen yine Cenab-ı Hak'tır. Bu minvalde dua ömrü uzatır, sadaka ömrü uzatır, belaları uzaklaştırır bağlamındaki sözler bu şekliyle anlanması lazım gelebilir. Yapılan bir ibadetin sevabı hayatta olan ve ölmüş bir kişiye bağışlanabilir mi? Bu sorunun aslında sorulması abes ama günümüzdeki bir takım kimseler çıkıp Kur'an-ı Kerim okumanın, yapılan hayır hasenatın, taat ve ibadetlerin sevabı ölülere herhangi bir fayda vermez diye feryat-ı figan etmelerinden mütevellit böyle bir sual karşımıza geliyor. Sevgili Peygamberimizin hayatında örnek olarak, emsal olarak zikredebileceğimiz çok hadise var. Sadece bir tanesini burada sizlerle paylaşayım. Annesi ve babası vefat ettikten sonra onlara bir iyilik yapıp yapamayacağını ve ne gibi iyilikler yapabileceğini soran kişiye sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet, onlara dua etmek, rahmet dilemek, onlar için istiğfar etmek, vasiyetlerini yerine getirmek, dostlarına hürmet edip ikramda bulunmak, akrabaları ile ilgilenip onlara karşı üzerine düşeni yapmaktır.
buyurmuş ve annesinin aniden öldüğünü, şayet konuşacak olsaydı sadaka verilmesini vasiyet edeceğini zannettiğini, onun adına sadaka verse sevabının annesine ulaşıp ulaşmayacağını soran sahabi güzin hazaratına sevgili Peygamberimiz elbette evet ulaşır, onun namına sadaka ver buyurmuştur. Müttefakun aleyh bir hadis-i şeriftir. Hem Buhari-i Şerif'te hem Müslim-i Şerif'te geçen bir hadis-i şeriftir. Bu ve benzeri rivayetlere dayanan Hanefi mezhebi ulemamız, sevabı ölen kişilerin ruhuna bağışlanmak üzere her türlü ibadetin yapılabileceği gibi çeşitli vesilelerle de duanın yapılabileceğini ifade etmişlerdir. Elbette bu şu demek değildir. Sorumluluk ferdidir kesinlikle ama bu mutlak surette onun kılmadığı namazlar, tutmadığı oruçlar, vermediği zekatlar, bu senin bağışladığın sevaplarla, kılacağın namazlarla, tutacağın onun namına oruçlarla, dağıtacağın sadakalarla mutlak surette onun borçları kesinlikle kat'i surette silinecek demek elbette ki değildir. Malum halleriniz günümüzde de pek çok kimsenin karşı çıktığı ama Hanefi mezhebimizin ulemasının ifade buyurduğu ıskatı savm, ıskatı salat diye bilinen bir hadise var. Bunu çok uzun zamandır anlatayım diyorum ama bir türlü nasip olup da anlatamadık. Yine burada da vakit çok dar olduğu için çok kısa değineyim. Iskatı salat ve ıskatı savmın durumu Hanefi mezhebi alimlerince nedir? Aziz kardeşlerim, ayetle sabittir ki ıskatı savm hakikattir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın buyurmuş olduğu ayet-i kerimeyi izah ederken ölen bir kimse oruç tutmamış ise bu noktada onun yerine fidye verilmesi lazım geldiği noktasında borçlarını bu şekliyle ödenmesi ayet-i kerimeyle ortadadır. İkinci husus ıskatı salattır. Çoğu kimse zaten buna karşı çıkıyor. Cahilce sözlerle Hristiyanlıktaki papazların günah çıkarması gibi ifadeler kullanıyorlar. Bu ifadeler çok hadsiz ve yersiz ifadelerdir. İmam Tahtavi Hazretleri Durrul Muhtar'ın haşiyesinde ıskat-ı savmı anlatırken şu ifadeleri kullanıyor. Bir gün inşallah Arapçasını getirip burada okuyacağım. Nasıl ki oruç mübarek bir ibadettir, çok kıymetli bir ibadettir. Namaz ise imadü't dindir. Yani dinin direğidir. Dinimizdeki en büyük ibadet namazdır. Orucun bu suretle af olunma yolunda bir sebep halk edilmesi, namazın da bu suretle günahlarının affolmasına layık olsa gerektir. Namaz, oruç için olan bu durum namaz için evla olarak olması lazımdır şeklinde bir ifade kullanmakla birlikte bu ıskatı salatın varlığını ifade eden ulema hep son kısmına şunu eklemişlerdir. Bu kat'i surette kişinin namaz, zekat, oruç vesaire borçlarının kat'i surette ödendiğini, onlardan bu günahın tamamen düştüğünü ifade etmez. Umulur ki Cenab-ı Hak bu yapılan işle onun günahını bağışlar buyururlar. Oruç için durum tabi ayrı, ayette sabit olması hasebiyle. Ama diğerleri için umulur ki ifadesi kullanılır. Onun için ıskatı savma, ıskatı salata karşı çıkmak günümüzde tabiri caizse moda olmuştur. Usulüne uygun bir şekliyle yapılan ıskatı savm, ıskatı salat haktır. Ve kişinin bu yapılan sadaka-i cariye ile, sadaka ile günahlarının affolunması umulur. Bakın umulur diyorum, kat'iyet ifade etmez diyorum. Ulema da bunu böyle ifade etmiştir. Evet. İnşallah bir gün Arabi ifadelerini buradan okurum. İsteyen, arzu eden varsa, cemaatimizden aklına takılan varsa, bununla alakalı bir şüphe duyan varsa, bizim müftülüğümüzü ziyaret ederse bizzat ona o ibareleri tek tek gösterebilirim efendim. Bu minvalde yapılan taat ve ibadetin, hayr-ı hasenatın, sadakaların vefat etmiş kimselere hediye edilmesi de Hanefi mezhebince meşrudur. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir sahabe-i güzin annesi için sual ettiğinde, ölen annesi için aldığı cevap ortadadır. Öyleyse bu minvalde sevgili Peygamber hadis-i şerifi mevcutken, mezhep imamlarımızın sözleri ortadayken çıkıp da Kur'an-ı Kerim okumak ölüye herhangi bir fayda sağlamaz, ölüye Yasin okunmaz şeklindeki laflar lafı güzaftır, ahmaklıktır, aslı yoktur.
Onun için herkes haddini bilmeli, aklını, küçük kıt aklını İslamiyet'e bulaştırmamalıdır. İslamiyet'te hüküm verecek kimseler bellidir. Müçtehid imamlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini, Allah-u Teala'nın ayet-i kerimelerini izah buyurmuşlar, bizlere hükümlerini ifade etmişlerdir. Bize düşen mukallit kimseler olarak mezhebe tabi olmaktır. Defaatle bu kürsüden bunları müdellel bir şekilde sizlere aktardım. Yeri geldikçe tekrar tekrar ifade ediyorum. Günümüzde bu kimseler çok türediği için bunlara fırsat vermemeli, onlara aman vermemeli, onları asla ve kat'a dinlememelidir. Adam çıkıyor diyor ki Yasin-i Şerif'te bu Kur'an diriler için indirilmiştir yazıyor, sen gidiyorsun onu okuyorsun. Yahut Cenab-ı Hak zinaya yaklaşmayın ayeti kerimesi indirmiş, sen gidiyorsun ölünün başında bu zinaya yaklaşmayın ayeti kerimesini okuyorsun. Bu nasıl olur da ölüye okunur tarzında düşünüyor. Bunun anlayamadığı, idrak edemediği bir yer var bu kimsenin. Bu kimse gibi düşünenlerin. Cenab-ı Hakk'ın kelamı ilahisidir. Mana itibariyle bir takım ifadeler bulunmakla birlikte o ifadelerin okunması, tilavet edilmesi, kendileri bizzat kelam-ı ilahi olması hasebiyle ayrı bir hususiyete sahiptir. Cenab-ı Hakk'ın o ilahi kelamı ile neler takdir buyuracağını kimse idrak edemez. Onun için böyle akli bir takım çıkarımlarda bulunarak taat ve ibadetlerin sevaplarının ölüye hediye edilemeyeceği, vesile edilerek dua edilemeyeceği minvalindeki Vehhabi zihniyetini taşıyan kimseler ne yapmamalı? Onları asla ve kat'a dinlememelidir aziz kardeşler. Maalesef en çok bu minvalde sıkıntı yaşıyoruz. Sualler geliyor. Hocam böyle böyle diyorlar, biz ne yapalım diyorlar. Biz diyoruz ki 1400 küsür yıldır İslamiyet gelmiş, atalarımız, dedelerimiz, mezhep imamlarımız her şeyi ortaya koymuşlar. 1400 küsür yıldır İslam ümmeti yanlışla amel ediyor ve bu 2000 yılından sonra türeyen ahmaklar İslamiyet'i doğru olarak anladılar. Eğer senin gönlün buna yatıyorsa buyur onlara tabi ol. Ama bu yapacağın iş akıllı bir iş değildir diye ifade ediyoruz. İnşallah kaldığımız yerden haftaya devam ederiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha ma'a salavat.